Yok Artık kanalından herkese merhaba, abone olarak gelişmeleri kaçırmayın. Sihirli Annem dizisinin Tuğçe'si olarak hayatımıza giren Damla Ersubaşı, Mustafa Can Keser'le ikinci çocuğuna hamileyken boşanma kararı almıştı. Boşanma gerekçesi olarak şiddet gördüğünü ve aldatıldığını gösteren Ersubaşı, hızlı bir şekilde boşanmıştı. Çocuklarını tatile götüren ikili barıştıklarını reddettikten kısa bir süre sonra tekrar bir araya geldi. Bu tatil sonrası Damla Ersubaşı, eski eşi Mustafa Can Keser'i affettiğini duyurmuştu. Ersubaşı, Keser'in kendisine hediye ettiği tek taşı sosyal medyadan paylaşmıştı. Keser ile birlikteliklerine yeni bir şans verdiğini duyuran oyuncu, kızlarımın babası, hayatımda en çok kıymet verdiğim insanların başında gelen minik kuşum. Birlikte tekrar bir yola çıktık ve bu süreçte ikimiz de birbirimize saygı duymayı ve önem vermeyi öğrendik. Hiçbir hata ve yanlış tek taraflı değildir, payları değişir, demişti. T V sekiz ekranlarda yayınlanan ikinci sayfa programının iddiasına göre, evlenecekleri beklenen çiftten ayrılık haberi geldi. Damla Ersubaşı, eski eşinin fotoğraflarını Instagram sayfasından kaldırıldı.